Her şey değişir. Gülen değişir, ölen değişir. Gün gelir bunu bilen değişir. Bazen beyaz değişir, siyah olur. Oturur gönülde ince bir ah olur. En sevilmeyen kişi öyle bir el tutar ki ol yüzü mah olur. Sevilen de olsa gönülsüzü, düşünce çukura her sözü günah olur. İyi kolla kendini, düşme ufak da olsa yanlışa ki yaptığın yapacağına girizgah olur. İnce bir türkü tutturursun derinden ve gönlün sevdaya karargah olur. Hüzün bırakmaz bir başımıza bizi, oturur baş köşeye padişah olur. Gün gelir de sığmazsa için içine, duaya sarıl, o sana inşirah olur. Yol gösterir dert insana, dertli gönül daim hayırhah olur. Mecnun'un Leyla'da seyrettiği cihanı, verseler Leyla'ya anca harcırah olur. Geçer günler geceler, akıl başta kalmaz bir gün, açarsın ellerini de haline izah olur. Şüphe etme kabulünden duanın, her halin ki Rabbine agah olur. Sar sarmala da sakla aşkını, bu gönül ki sevenlere gizli bir dergah olur. Ve sevdiğin, ve sevdiğin öyle bir sultan olur, öyle bir sultan olur ki, koyunca kalbine alnını, ol mekan secdegah olur, secdegah olur.